Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde kısmet olursa devlet arşivlerinde tapu tahrir defterlerinin nasıl bulabileceğimizi göreceğiz. O halde konumuz tapu tahrir defterleri. Arkadaşlar, tapu tahrir defterlerini devlet arşivlerinde bulabilmek için bakın T T nokta D koduna e, bakmamız gerekiyor. Bu kodu tekrar yazıyorum şimdi. Bakın T T nokta D kodu. Peki T T nokta D kodu ne demek? Şuradaki artık biliyoruz ki defter. Şu da tapu, şu da tahrir. Adı üstünde tapu tahrir defterlerinde arkadaşlar bulunan evraklar genelde tapu tahrir defterleridir. Tımardı, zeametti, işte bir toprağın bir arazinin birilerine verilmesiydi vesaireydi. Onunla ilgili olan defterlerdir ve yine bu defterlerde arkadaşlar sadece tımar, zeamet ya da tapu ile ilgili ya da bir yerleşim yerinin gelirinin ne olduğu değil, aynı zamanda her şehrin kendine ait özel kanunnamelerinde tapu tahrir defterlerinde buluruz. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar tapu tahrir defterlerinin kodu az önce de benim yazdığım gibi T T nokta D'dir. Arşiv, devlet arşiv, bu belgelerin çoğu orijinal olarak devlet arşivlerindedir ve bin bir ile bin seksen beş numaralar arasındadır. Demek ki bir ile bin seksen beş tane e, tapu tahrir defterimiz var. Peki bunların e, orijinallerinin hepsi devlet arşivlerinde midir diye soracak olursanız, hayır, bunların bir kısmı İstanbul Belediyesi Atatürk Kitaplığı Muallim Cevdet kısmındadır. Peki bunlar e, hangi numaralarla devlet arşivlerinde dijitalleri yer alıyor? bin seksen üç ile bin seksen altı arası, yani bin seksen üç, bin seksen dört, bin seksen beş, bin seksen altı toplam dört tane defter İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Atatürk e, kitaplığında Muallim Cevdet'te yer alıyor. E, bunun dışında arkadaşlar Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde Ankara'da Kuyudu Kadime Arşivi başlığı altında yer alan yerde de bin seksen yedi ile bin yüz elli üç arasında yaklaşık altmış yetmiş adet tapu tahrir defteri mevcuttur. Hatta bu defterler arasında arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in şey, e, Ayasofya'yı vakfettiği e, ceylan derisine yazılmış yetmiş seksen metre uzunluğundaki vakfiyesinin de burada olduğunu biz bin dokuz yüz doksan doksan dört arası ziyaret ettiğimizde Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne, Kuyudu Kadime Arşivine öyle söylenmiş idi. Her ne kadar biz o belgeyi göremez, göremedi isek. Evet, az önce de söylediğimiz gibi tapu kadastro kayıtlarında kanunnameler de bulunuyor. Bu defterlere ulaşmak için bilgisayarda T T kodunu yazıp kanunname yazmamız yeterli arkadaşlar. Oraya yazdığımızda bakın şu, şu kodu yazdığımızda şu defterlerin tamamına ulaşırız. Bu defterler bakın Hicri sekiz yüz otuz beş bin üç yüz, miladi de bin dört yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen iki tarihlerini gösteriyor. Defterin adedi de bu. <coughs> Şimdi bu kısa açıklamadan sonra, ki bu açıklamayı nereden yapıyorum arkadaşlar, onu da bir gösterelim. Yani ben bu açıklamayı nereden yapıyorum? Kaynağımızı da gösterelim. Arkadaşlar ben bu açıklamayı eski adı Başbakanlık Osman, Başbakanlık Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü Osmanlı Arşivi Daire Başkanlığı, yeni adı da Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşiv Başkanlığı Osmanlı Arşivleri e, yayınları arasında çıkan Osmanlı Arşivi rehberine dayanarak e, bu bilgileri sizlere iletiyorum. Bakın, ama bakın Osmanlı Arşivi rehberi. Ancak arkadaşlar ben bu rehberle ilgili size bilgi iletiyorum ama belge şey rehber iki bin on yedi tarihli olmalı. Çünkü değişik zamanlarda bir veya iki defa çıkartılmış e, rehber var. Bu rehberlere bakarak değil de iki bin on yedi tarihine ait rehberlere bakarak çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar Google'a devlet arşivleri yazdığımızda karşımıza çıkan link gördüğünüz gibi şu: w w w nokta devlet arşivleri nokta gov nokta t r. İşte bu linke arkadaşlar tıkladığımızda karşımıza devlet arşivleri çıkar. Tabii şu günlerde Covid on dokuz Koronavirüs salgını nedeniyle Cumhurbaşkanlığının himayesinde gerçekleştirilen Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyası çıkar. Buraya bağış yapmak isteyenler yapabilir. Arkasından burayı kapattığımızda arkadaşlar belge tarama kısmına geliriz. Bakın belge taramak istiyor isek şurayı kullanacağız arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda karşımıza çıkan link, buraya tıkladığımızda arkadaşlar tıklıyorum. Karşımıza çıkan linke giriş yaptığımızda şuradan detaylı arama kısmına gireriz. Detaylı arama kısmına tıkladığımda buradan detaylı arama kısmında bakın arşiv türü diyor. Buraya dokunduğumda Osmanlı arşivini seçmem gerekiyor. Bakın bir sürü seçenek çıktı. üç tane. Cumhuriyet arşivimi, Osmanlı arşivini seçiyorum. Osmanlı arşivini seçtiğimde bakın fon seçiniz diye bir seçenek daha çıkıyor bana. Fon olarak da tabii ki T T fonunu seçmem lazım. Tapu tahrir fonu arkadaşlar. T'ye hemen tıkladığımda zaten bakın T'lerle ilgili kısım geldi. T T diyor bakın. Ama dikkat edin. Bakın şurada T T var. Bakın gösterelim onu. Evet, burada bir T T var ama arkadaşlar dikkat edin. Buradaki Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü. Bakın T K burada kod. T K. Halbuki biz T K değil T T kodunu arıyoruz. Bakın burada çıkan koda bakın şuraya. T K. Tapu Kadastro. Halbuki biz T K mi arıyoruz? Hayır, biz T K aramıyoruz arkadaşlar. O halde T'ye basıp da buraya girerseniz birçok şeyi bulamazsınız. Yapmamız gereken şu, T T'yi bulmak. O halde hemen T T'yi bulmak noktasında tekrar fon seçiniz kısmına girdiğimde T, T bakın az önceki gelen şurası. Az önce bulduğum T K. Halbuki ben bunu istemiyorum. Bakın T T burada. T T'ye tıkladığımda bakın doğrusu bu işte arkadaşlar. T T'yi bulacağız. T T'yi bulduk. İşte T T burası. O halde burada alt fonlar açıldı arkadaşlar.
Bakın bizim zaten aradığımız T T nokta D idi. Alt fonda da o çıktı. Biz oraya arkadaşlar <coughs> şurası tarihle arayabiliriz. Ama bence tarihi çok kullanmayalım. Şurada kod seçin diyor. Eğer defter numarasını biliyorsanız mutlaka bunu yazın ve defter numarasını girin. Ama defter numarasını bilmiyorsanız kaba bir arama yapmak için bakın kanunname yazalım ve çıkan sonuçlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, çıkan sonuçlara bakıyoruz. Kanunname yazdık. Kayseri Sancağı'nın nüfus ve hasılatını ve evkafını ve kanunnamesini mübeyyin mufassal tahrir defteri. Çıktı bakın. Gelibolu Livası, Limnos, Semadirek Adaları Kanunnamesiyle nefsi Gelibolu. Tabi bu arada arkadaşlar kanunname aradığımız için aradığımız kelimeyi diğerlerinden farklı renkte ve fontta yazmış. Bakın görüyorsunuz. Tabi bu şekilde aradığımızda arkadaşlar onlarca kanunname ile karşılaşıyoruz. Bakın bunlar şu anda çıkan kanunnameler. Bir tane, iki tane, üç tane değil arkadaşlar. Bakın Bilecik Livası'na ait. Bilecik Livası kanunnamesi. Halep Üzeyir Livası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Peki kanunname neydi? Kanunname bir şehrin, bir yerleşim yerinin anayasasıdır. Topraktan ne kadar vergi alınacak, bağdan bahçeden ne kadar vergi alınacak, evlenenden ne kadar vergi alınacak, suç işleyenden karşısında cürm olarak nasıl ne kadar bir maddi para alınacak, bunların tamamının yazılı olduğu kanunnameler ki bu kanunnamelerin birçoğu da birbiriyle aynıdır arkadaşlar. Bakın şuraya bir kontrol F dediğimde, Ruha yazdığımda, Ruha ile ilgili bak Saruhan çıktı ama orada Ruha olduğu için bakın Ruha dediğimde, Ruha biliyorsunuz Urfa'nın eski ismidir.
Bu da meşhurdur arkadaşlar. Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü bunu yayınlamıştır. dokuz yüz doksan sekiz numaralı defteri. İşte burada Ruha ile ilgili ya da Ruha'nın kanunnamesini arıyorsak buraya tıkladığımızda arkadaşlar bu kanunnameyi de buluruz. Demek ki bizim bu derste gördüğümüz T T kodu ya da T T nokta D kodu aslında e, vergiydi, topraktı, zıma, e, tımardı, zeametli bir yerin gelirinin ne kadar olduğuydu ya da şehrin e, kanunnamesi ya da ne kadar insanın yaşadığını, bırakın her şeyi, bir yerde ne kadar insanın yaşadığını tahmin edebilmek için de arkadaşlar biliyorsunuz o zaman nüfus sayımı yoktu. Nüfus sayımı olmadığı için bir yerde ne kadar insan yaşadığını bulabilmek için de tapu tahrir defterlerinden yararlandığının altını çizelim. Peki ben devlet arşivlerinin az önce şu rehberden bahsetmiştim. Bunu nereden indirebilirim diye sorarsanız arkadaşlar, bunu indirebileceğimiz yerler. Bakın yayınlar kısmına tıklıyorum. Tabi bu arada arkadaşlar kanalımıza da lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Evet, yayınlar yazdığımda devlet arşivlerine ait yayınlar çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte bunlardan bakın şöyle bir sürü yayın var arkadaşlar. Yine kontrol F dediğimde bulmak için rehber diyelim. Kontrol F, rehber. Bakın rehber dediğimde tasnif işleri rehberi çıktı. Bakın tasnif işleri rehberi. Bizim aradığımız bu değil. Ayıklama, imha, komisyon çalışma rehberi. E bizim aradığımız bu da değil. O halde devam edeceğiz. Evet, bakın burada bir rehber çıktı. Başbakanlık Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü rehber. Peki bu olabilir mi? Arkadaşlar bu bin dokuz yüz doksan üç baskılı. Yani çok eski. Onun üzerinden iki bin on yediye kadar bir hayli zaman geçti ve iki bin on yedide de birçok belge tasnife tabi tutuldu. O halde biz bunu da indirmiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın Osman, Başbakanlık Osmanlı Arşivi Rehberi diyor.
Hemen basım yılına bakıyorum. iki bin on yedi. Evet arkadaşlar, bizim indireceğimiz rehber bu. İndirmek için şurada bakın indir butonu var. İndir butonuna tıkladığımızda Osmanlı Arşivi rehberini indiririz ve buradan kodlarla ilgili ya da arşivde arayacağımız evraktı, defterdi, bunları buradan arkadaşlar bulabilmemiz mümkündür. Bunun da altını çizmiş olayım. Her derste yine gösterdiğim gibi arkadaşlar Ermeni tehcirini anlatan ve yine gerçekten arşiv, devlet arşivlerinden yararlanarak oradaki belgeler göz önüne alınarak hazırlanmış kitap. Ama bu tabii bir tarih kitabı değil, aynı zamanda bir romandır arkadaşlar. O yüzden sıkılmayıp okuyabileceğiniz, çocuklarınıza, gençlerinize Ermeni tehcirinin ne olduğunu roman tadında anlatabileceğiniz hoş bir yapıt oldu. Almanızı da tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde de dersimizi arkadaşlar sonlandırıyorum. Ee, gördüğünüz gibi özet verecek olursak, özetleyecek olursak arkadaşlar, devlet arşivlerinden nasıl yararlanma noktasında e, arşiv türünü seçiyoruz, tapu tahriri seçiyoruz, tapu tahrir alt fonu D olan kısmı seçiyoruz. Arkasından şuraya kanunname yazıyoruz. Peki kanunname yazmadan atıyorum şuraya ruha desem ruha ile ilgili kısma ulaşabilir miyim diye baktığınızda elbette ki ruha ile ilgili olan, bakın ruha, ruha ile ilgili olan tahrir defterlerini de burada görürsünüz. Bakın ruha, dediğim gibi yazı fontu da farklı tarzda yazılmış diğer kelimelere göre. Bakın bu kelimelerle şunların yazı fontu aynı değil. Bakın ruha ile ilgili dünya kadar karşımıza e, defter çıktı bakın. Ne diyor? Diyarbakır, Diyarbakır, Ruha, Siverek havalisinde bulunan Bozulus taifesi cemaatlerinin müteferrik Ekrat taifesinin ve Şeyh Mezaldinli Ekradının nüfusunu ve ketütarların isimlerini gösteren mufassal tahrir defteri. Yine bakın Ruha, Birecik, Trabzon falan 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 Erbab-ı Timar'ın isimlerine havi mufassal defter. Yine bakın Diyarbakır e, vilayeti ve Ruha Livası kanunnamesiyle Ruha Livası'nın kurasıyla aşairenin nüfusunu, hasılatını gösteren defter. Kısacası arkadaşlar hangi ili, hangi ilçeyi arıyorsanız, mesela Hüdavendigar yazalım. Çıkacak mı? Bakalım Hüdavendigar neresi? Hüdavendigar Bursa'nın eski ismi. Gördüğünüz gibi Hüdavendigar, yani Bursa'yla da ilgili tahrir defterlerini görüyoruz.
Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediğim bu kadar. Umarım konu anlaşılmıştır. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.